Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili koçlar, baylar ve bayanlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bana destek vermek istiyor iseniz abone olup zil sesini tüm yapmayla başlayabilirsiniz. Evet, niyetlerinizi ve dileklerinizi tutun arkadaşlar. Bakalım bugünkü tarot açılımınızda ufak mini bir açılım. Ee, dileğiniz kabul olacak mı? Dileğiniz olacak mı diyelim. Sizler de niyetlenebilirsiniz. Şöyle bir karıştırayım. Mini bir açılım olsun. Dileğiniz kabul oluyor mu? Koç burçları, eril ya da dişilsiniz. Üç kart çekeceğim. Fazla değil. Bakalım. Şunu da alayım. Evet sevgili koçlar, inşallah istek ve arzularınızda, aklınızdaki ve kalbinizdeki, gönlünüzdeki o şey her neyse, kendi azminiz, kendi bilginiz ve kendi yetenekleriniz ile o dileğinize kavuşacaksınız. Bu dileğiniz ile alakalı bazılarınızın eğitim ile alakalı bir dileği olabilir. Kısa eğitim ya da iş ile alakalı bir dileğiniz var ise kısa süreli, kısa çaplı bir eğitim, bir seminerden geçebilirsiniz. Bunun ile alakalı şehir dışı, ülke dışı ya da bir yola gidip geldikten sonra o dileğiniz yerine gelecek diyebilirim. Evet sevgili koçlar, baylar ve bayanlar, hepiniz iyi ki varsınız. Bana destek vermek isteyenler bir beğeni ve bir de yorum yapabilirler. Hoşça kalın, dostça kalın.